Mavi köşe Türkiye Nazım Çelik.
Evet, Nazım Çelik geliyor sevgili izleyiciler. İstanbul Rumeli Üniversitesi sporcusu.
Sporcusu, evet.
Yönetim kurulu da gerçekten çok büyük katkıları var Rumeli Üniversitesi'nin kickboksa inanılmaz katkıları var.
Evet. Bize de çok büyük katkıları var. Bizim de buralarda olmamızda en büyük desteği zaten Rumeli Üniversitesi veriyor. Teşekkür ederim ben buradan.
Özhan Akın ve ekibi de bu karşılaşmada Nazım Çelik'in arkasındalar. Özhan Hoca, sevgili izleyiciler. Şimdi ringe geliyor Nazım Çelik. 26 yaşında Nazım ve Nazım Çelik gerçekten de dikkat edilmesi gereken bir isim. Çünkü Nazım'ı Sami Hoca yetiştirdi ve bu profesyonel kariyerindeki ikinci maçı hocam.
Evet. İkinci maçı.
Peki anonsa bakalım kim geliyor şimdi rakibi.
Ve mavi köşeden sonra kırmızı köşemiz Atom Karınca lakabıyla Enes YAYLA.
Ve Enes YAYLA. Hocam tabii Enes'i de çok yakından tanıyorsunuz.
Evet.
Profesyonelde ikinci maçı daha bu Nazım'ın. 16 maç yapmış, 14'ünü kazanmış bir Enes'i karşısına çıkardınız.
Evet.
Çok mu güveniyorsunuz Nazım'a?
Ya şimdi ben Nazım'a bir kere çok güveniyorum. Nazım çok kaliteli bir sporcu. Tabii ki Enes de o şekilde. Nazım bu zamana kadar profesyonel maç yapmadı. Amatör maç yapmıştı. Ama amatör kariyeri artık bitti. Bundan sonra profesyonel maçlar yapacak. Bundan sonra benim ya da başka organizasyonlarda dövüşecek. Ben Nazım'ı Türkiye'nin şu anda en iyi 71 kilosu olarak görüyorum. Ve Avrupa'da, dünyada da bunun yolunu bir şekilde açacağım. Çok kaliteli, çok özel bir sporcu. Hem aile olarak da tanıyorum. Çok kıymetli bir sporcum benim de. Çok emek verdim. İnşallah güzel bir maç olur. Rakibi de Enes YAYLA da o da iyi bir sporcu. Daha önce benim yarışmalarımda bulundu. Çok beyefendi bir sporcu. O da aynı şekilde Ok Meydanı'nda bir spor okulu var. Hem hocalık yapıyor hem de spor maçı yapmaya devam ediyor.
Köşe Nazım Çelik. Kırmızı köşe Enes YAYLA, Atom Karınca lakaplı.
Evet, mavi köşe Nazım Çelik. 26 yaşında, 1.77 boyunda, 71 kilo ağırlığında. Bir maçı var ve bir galibiyeti, nakavtı var. Mavi köşe Nazım Çelik. Ve hemen kırmızı köşeye geliyorum. Atom Karınca lakabıyla Enes Yayla. 24 yaşında, 1.76 boyunda, 71 kilo ağırlığında. Toplam 16 maçı var. 12 galibiyet, 4 mağlubiyet, 4 de nakavtı var. Ve müsabakamızın hakemi Salih Demirdelen.
Ben her iki sporcumuza da başarılar diliyorum. İkisi de bizim iftiharımız, gururumuz.
Favorin var mı hocam?
Ben Nazım'ı biraz daha favori görüyorum.
Nazım mı?
Yani genç bir çocuk.
Yani Enes 16 maçının 12'sini kazanmış bir sporcu Nazım. Daha bir maç yaptı, ondan knockout'la aldı ama Sami Akın yetiştirdi. Onu çok iyi biliyor. Enes'i de biliyor. Benim favorim Nazım dedi Sami hocam. Sevgili izleyiciler, Ankara bölgesinden Salih Demirdelen müsabakanın ring hakemi ve birinci round başladı. Enes high kick'le başladı. Sol direk geldi. 71 kilo müsabakası izliyoruz. Nazım Çelik, sevgili izleyiciler, siyah şortlu olan 26 yaşında, 1.77 boyunda, 71 kilo, bir maç yaptı, knockout'la aldı. Çok güzel. Sağ sol yumruklarını low kick'le bağlıyor. Nazım Çelik aynısını Enes Yayla yaptı. Yukarı çıkıyor high kick'le. Nazım denk getiremedi. Denk getirse çok tehlikeli olabilirdi. Sevgili izleyiciler, şimdi ayak içine bir low kick geldi. Bir sağ bir sol, ardından orta seviyeli bir vuruş. Middle kick izledik Nazım Çelik'ten. Üzerine gitti, karaciğere bir darbesi var.
Evet, devam etmesi lazım Nazım'ın alması için.
Karaciğere bir darbesi var.
Evet.
Sağ solu darbeler devam ediyor. Şimdi bir diz. Tekrar diz koydu. Yukarı çıktı. Sevgili izleyiciler, Enes Yayla zor anlar yaşayabilir. Nazım etkili başladı müsabakaya. Bir low kick geldi. Şimdi push kickle rakibi itiyor. Sevgili izleyiciler, bir sol bir sağ. Nazım Çelik ilk maçını knockout'la kazanmıştı profesyonel kariyerinde. Sami Akın Hoca'nın çok güvendiği isimlerden biri. Kendisi yetiştirdi Nazım'ı. Sağlı sollu yumruklar geliyor yine. Şimdi orta seviyeli bir vuruş. Bir döner tekme. Enes Yayla son anlar yaşıyor. Sevgili izleyiciler, sol direkler geliyor tekrar. Enes üzerine gidiyor. Sağ yumruğu çıkardı Nazım. Kendini low kick'ten kurtardı arka arkaya. Yine sağ sol yumrukları var. Kapandı, gardı kapalı. Enes Yayla'nın lakabı Atom Karınca. Sevgili izleyiciler, ama Atom Karınca'nın işi zor gibi. Çünkü Nazım etkili başladı. Birinci roundda rakibine karşı baskı kurdu ve şu ana kadar iyi götürüyor maçı. Sevgili izleyiciler, Nazım tekrar rakibinin üzerine gidiyor. Enes'in yaşı 24, Nazım Çelik 26 yaşında.
Enes 1.76 boyunda, Nazım 1.77. İkisi de 71 kilo geldi tartıda. 16 maç Enes Yayla 12 galibiyet, 4 yenilgi, 4 knockout ve bir maç bir galibiyet, bir knockoutla. Sevgili izleyiciler, Nazım Çelik şimdi üzerine gidiyor. Sol kroşe geldi, denk getiremedi. Bir kez daha orta seviyeli bir vuruş izledik. Baktı rakibine Enes Yayla ve low kickler geliyor. Şimdi sert bir low kick daha. Çok etkili arka arkaya.
Evet.
Sevgili izleyiciler, bakın neler yapıyor Nazım. Bir push kick geldi. Bir döner tekme denedi. Bir diz vurdu. Çok üstün birinci roundda. Enes sol direk geldi. Sağ sol ve karaciğere bir yoklama çekti. Nazım Çelik sevgili izleyiciler. 30 saniye var birinci roundun bitmesine. Nazım bir aparkat geldi. Şimdi sağ kroşe. Enes birinci roundu bitirecek ama yüzü gözü kıpkırmızı. Vücudu kıpkırmızı sevgili izleyiciler. Nazım çok daha atletik ve çok seri. Bir sağ kroşe geldi. Enes bir kamyon darbe aldı. Sevgili izleyiciler ve bir kez daha birbirlerine sarıldılar. Araya giriyor Ankara bölgesi hakemi Salih Demirdelen ve bir kez daha üzerine gidiyor. Nazım sol direk çıkardı. Birinci round gongla birlikte bitti. Köşelerine geçiyor her ikisi. Nazım Çelik, Enes Yayla. Sami Akın hocam.
Birinci round kesinlikle Nazım Çelik'in bir kere onu tabii açık ara.
Açık ara.
Yani maalesef tek kale kickbox yaptı. Tabii ki Enes'i ben kutluyorum gerçekten. O kadar büyük darbeler almasına rağmen hala ayakta. Çünkü ben Nazım'ın vuruşlarını biliyorum. Nazım çok kuvvetli bir sporcu. Ayak tekniği de boks tekniği de çok kuvvetli gerçekten. Kendisinden çok ağır sporcularla maç yapıyor. Dayanıyor, darbe alıyor. Ama ben Enes'i de çok iyi biliyorum. Enes de iyi dayandı. O kadar darbe alıp da hala ayakta olması ben Enes'i kutluyorum gerçekten.
Evet, şimdi ikinci round başlayacak sevgili izleyiciler. İkinci round başlayacak. Köşelerinde talimatları almaya devam ediyorlar. Ve müsabakanın ikinci roundu için şu anda Salih Demirdelen yanına çağırdı Enes'i. Nazım ortada, Enes yanına gitmek üzere. Müsabakanın ikinci roundu başlayacak. Sami Akın Hoca'nın öğrencisi, yetiştirdiği bir isim ve ringlerde etkili olacağını düşünüyor. Sami Akın Hoca ona güveniyor ve bu akşam onu Enes Yayla'nın karşısına çıkardı. Sevgili izleyiciler, sağ sollu darbeler var. Yine orta seviyeli bir vuruş izliyoruz. Ve bakın neler yapıyor Nazım, arka arkaya sağ sol yumruklar ve araya giriyor. Araya giriyor sevgili izleyiciler. Salih Demirdelen knockdown var diyor. İtiraz etti Enes Yayla. Hocam siz ne diyorsunuz? Knockdown var mı?
Birkaç tane yumruk aldı ama hakem saymayabilirdi. Çünkü profesyonel maç bu.
Bence sayılmaması gerekiyor.
Yeniden dövüş diyor Salih Demirdelen, Ankara bölgesi hakemimiz. Sevgili izleyiciler, çok tecrübeli bir isim. Şimdi Enes rakibin üzerine gitti. Sağ sol yumrukları var Nazım'ın ve Enes Yayla ve tekrar şimdi rakibin üzerine gidiyor. Sol direk karaciğer yoklaması yaptı. Sağ sol yumruklar ve kroşe geldi. Sol kroşe etkiliydi. Enes'in yüzü gözü kıpkırmızı sevgili izleyiciler ve yeniden dövüş.
Evet.
İkinci round sol direk geldi. Bir sol direk daha Enes Yayla. Bir yukarı çıkıyor high kick'le.
Evet. Çok güzel.
Bir sol daha geliyor ve karaciğer inanılmaz, inanılmaz knockout geliyor.
Evet, çok güzel el ayak kombinasyonları. Evet. Evet. Bence bitti bu maç artık. Evet. Evet.
Sevgili izleyiciler, sayıyor. Salih Demirdelen araya girdi. Knockdown durumu söz konusu. İkinci kez knockdown oldu.
Evet.
Her an bitebilir maç. Her an bitebilir. Bir knockdown şansı kaldı zaten. Yine üzerine gitti. Push kick geldi. Sevgili izleyiciler, sağlı sollu darbeler var. Ve yine bir diz darbesi izliyoruz. Nazım Çelik tekrar vuruyor. Etkili vuruyor Nazım. Sağlı sollu yumruklar. Sol kroşe geldi. Arka arkaya darbeler devam ediyor. Nazım Çelik her an maç bitebilir. Bir diz darbesi geldi. Bir knockdown daha gelirse maç bitecek. Yine sağlı sollu yumruklar geliyor karaciğerden.
Karaciğerden kesti yine. Karaciğerden kesti yine. Evet.
Çok etkili darbe.
Evet.
Bir diz darbesi geldi. Aparkat geldi. Bir diz darbesi daha geldi sevgili izleyiciler.
Bence hakemin bitirmesi lazım artık.
Nazım Çelik her an bitirebilir. Hakem araya giriyor. Son dakika ikinci roundda. Nazım bakıyor rakibine. İki defa knockdown yaptı rakibini. Üzerine gittiği anda bitirecek maçı. Üçüncü knockdown'da karşılaşma sona erer. Sevgili izleyiciler, Nazım Çelik bakıyor rakibine. Şimdi high kick'le.
Çok güzel bir high kick.
Yukarı çok iyi çıktı. Şimdi yine sağlı sollu yumrukları var. Sevgili izleyiciler, yine bir sol bir sağ vurdu. Çok fena vuruyor Nazım ama şunu söyleyelim.
Nazım da kesildi.
Enes de çok karakterli bir dövüşçü. Pes etmiyor sevgili izleyiciler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Müthiş bir maç izliyoruz ringde.
Bu kadar darbe alıp da işte
Ayakta kalması çok önemli.
onurluyla savaş yapıyor şu anda ringde.
Karakterli bir sporcu dediğimiz gibi.
Evet.
Enes Yayla sevgili izleyiciler sol kroşe geldi ama Enes gerçekten her an yıkılabilir. Çünkü Nazım'dan o kadar çok darbe aldı ki işi çok zor ve Nazım kendini geri çekti. İkinci roundu kurtaracak gibi görünüyor Enes. Belki de son bir fırsat son rounda kalacak ama son roundda sevgili izleyiciler kesinlikle knockout yapması gerekecek çünkü Nazım açık ara önde.
Evet, saydırdı, evet. Evet. Ama ben yine kutluyorum. Gerçekten Enes o kadar darbe aldı. İşte onurlu sporcu bu şekilde denir. Ben çünkü Türkiye'de çok sporcu görüyorum. 2-3 tane yumruk aldıktan sonra bırakan, ringde bırakan, mücadeleyi bırakan sporcuları. Nazım maalesef vurmaktan yoruldu. Vurmaktan yoruldu. Ben her iki sporcuyu da kutluyorum.
Evet sevgili izleyiciler, müsabakanın İkinci roundu sona erdi. Son derece keyifli bir karşılaşma izliyoruz. Nazım Çelik, Enes Yayla müsabakası. Heyecan verici bir karşılaşma. Önemli anları yönetmenimiz Hasan Tahmaz ekranlara getiriyor. Sami Akın Hoca ile birlikte müsabakaları yönetiyoruz. Şimdi 3. round başlayacak. İki defa knockdown yaptı az önce Nazım Çelik ama Enes pes etmiyor. Bakalım 3. roundda neler olacak? Hocam artık knockout etmesi gerekiyor ki maçı alabilsin.
Enes'in ama Enes çok inatçı bir sporcu. Yani bu kadar darbe alıp da ayakta kalan çok az bir sporcu gördüm ben gerçekten. Dünyada var 3-5 ama Türkiye'de çok az sporcu var. Enes'i ben kutluyorum. Tabii ki Nazım burada bize kickboksu gösterdi. El ayak kombinasyonları, aparkat. Mesela ben her zaman derim bir boksörde bir aparkat çok önemli. El ayak kombinasyonu. Kaç tane high kick vurdu kafasına. Halen Enes ayakta. Burada çok iyi bir kickboks maçı izledik.
Bakalım son roundda neler olacak? Açık ara önde götürüyor maçı Nazım Çelik ve 3. round için artık maçı kazanması adına knockout yapmaktan başka şansı yok Enes Yayla'nın. Ayaklarının silinmesini istedi Salih Demirdelen. Yeniden dövüş ve son rounddayız sevgili izleyiciler. Yine sağlı sollu yumruklar var. Bir sol direk çıkardı şimdi. Çok güzel bir sağ kroşe geliyor Nazım'dan. Ve rakibin ayağını tuttu. Uyarıda bulunuyor. Müsabakayı yöneten Salih Demirdelen aparkat denedi Nazım. Denk getiremedi. Şimdi Enes low kick, ayak içine ve ayak dışına low kicklerini izliyoruz. Enes Yayla'nın bir sol direk geldi. Tekrar üzerine gidiyor Enes Yayla ve yeniden sağ kroşe geldi. Sağ kroşe ve mideye bir darbe indiriyor şimdi. Müsabakanın 3. Roundu 2 dakika kaldı. Sevgili izleyiciler, müsabakanın sona ermesine yine sağ sollu yumrukları var. Dizle tamamladı. Bir diz daha geldi. Enes için yine zor bir round oluyor. Enes kendini yerde buldu. İtledi diyor. İtledi diyor Salih Demirdelen ve knockdown yok. Şimdi yine Nazım bakıyor rakibine. Enes o kadar çok darbe aldı ki gerek ilk round, gerek ikinci round, gerek üçüncü roundda ama ayakta kalmayı başardı. Bakın çok da güzel bir sağ yumruk çıkardı.
Halen vuruyor, halen vuruyor, hala vurmaya çalışıyor.
Yine bir sağ çıkardı.
Evet.
Nazım üzerine gidiyor tekrar rakibinin. Sol direk geliyor Nazım'dan. Enes dikkatli ve Salih Demirdelen araya girdi, ayırdı. Push kick geldi. Enes iplere gitti geldi. Kendini geri çekiyor Enes Yayla. Sağ sol yumruklar geliyor. Sol direk geliyor şimdi. Nazım karaciğere sıyırdı sevgili izleyiciler. Döner tekme, inanılmaz bir darbe.
Eyvah. Eyvah. Ağzından dişliği alın. Dişliği alın.
Evet sevgili izleyiciler. Enes şu anda Enes knockout oldu. Sevgili izleyiciler, doktorlar hemen müdahale ediyorlar.
Gerçekten akın dövüş arenasında neler oluyor dedirtecek maçlar izliyoruz. Muhteşem bir maç izledik. Harika bir maçtı ve hemen açıklamak istiyorum ama gerçekten bu maç tarihe geçecek bir maç oldu. İkinci maç kazanan maçın 3. roundunda knockout'la mavi köşe Nazım Çelik. Kıymetli misafirler, ama Enes Yayla'ya büyük alkışlar rica ediyoruz. Muhteşem performansı için gerçekten Enes Yayla'yı bir kez daha tebrik ediyorum. Ve kupalarını takdim etmek üzere ekranların sevilen dizisi Söz dizisinin başarılı oyuncusu Eren Vurdem'i ringe davet ediyorum. Ve Vaseda Spor'dan Sayın İbrahim Coşkun'u ringe davet ediyorum. Enes, senden bir kez daha birkaç cümle almak istiyorum.
Bu maça çok iyi hazırlandım. Ama Nazım benden daha iyi hazırlanmış. Nazım kardeşimi tebrik ediyorum. Bundan sonra önümüzdeki maçlara bakacağım. Çok daha sağlam olacağım. Dediğim gibi buradan herkese söz veriyorum. 71 kilonun en iyisi olana kadar mücadele edeceğim. Teşekkür ediyorum herkese.
Ve sana inanıyoruz. Gerçekten Türkiye'de 71 kilonun en iddialı ismi ve en iyisi olacağına da inanıyoruz. Başarılar diliyoruz. Sevgili değerli oyuncumuz Eren Vurdem. Öncelikle Nazım'ın kupasını. Evet hocam, siz de teşekkür ediyoruz. Evet, kupaları takdim ediliyor değerli sporcularımızın. Toplu bir resim için hemen sizleri alalım.
Evet sevgili izleyiciler, Nazım Çelik knockout'la kazandı. Enes Yayla'yı knockout etti. Son roundda, ikinci roundda iki defa knockdown yapmıştı ama son roundda müthiş bir knockout geldi gerçekten. Bir süreliğine elektrikler gitti Enes'te ama çabuk toparlandı. İşte bakın, knockout anı tam çeneden yakaladı. Dönerek dış eldivenle bir vuruş geliyor ve Enes Yayla knockout oldu.